Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte dünkü videomda dediğim gibi kutu açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Çok fazla bir kutumuz var arkadaşlar. on beş tane kutumuz var arkadaşlar. Çok burada bir sürü görev vardı arkadaşlar. Hepsini Emre'yle birlikte yaptık arkadaşlar. Emre'nin de bana çok yardımı oldu. Arkadaşlar kutu açılımının devamını isteyenler yirmi like, otuz like atarsa arkadaşlar devamı gelecek. Şimdi megalarımızı sona burada saklayacağız. İlk kutumuzdan savaşla başlayalım. Hadi ilk savaşla. Bir şey vermedi. Hadi megaları arkadaşlar en sona bırakacağım. Bir büyük. Hadi Supercell, seni seviyorum lütfen Supercell. Bak karakter ver, videodayım. Bir şey vermedi arkadaşlar. Boş. Bir büyük kutumuz daha var. Hop. Buradan da bir şey vermedi. Aa, savaş kutum. Buradan da bir şey vermedi arkadaşlar. Hadi bir karakter karakter. Karakter mi? Yok be. kırk üç geliyor. Piper, Piper geldi arkadaşlar. Yes Piper. İlk etti. İlk bir karakter etti. Şimdi başka. Aha daha var. Savaş. Daryl. İki üst üste iki karakter arkadaşlar. Üst üste. Supercell sen deli misin? Üst üste iki karakter. Üst üste. Supercell arkadaşlar bir şov yaşattı. Hadi megalarımıza geçelim. İlk megamız. Allah'ımdan bir karakter ver. beş ne ya? Bak arkadaşlar buradan kutu karakter verecek. Ben biliyorum. Arkadaşlar son iki. Ben bunda eminim verecek. Hey Supercell ne olur bak ha, buradan bir karakter, hadi altı yaz. beş ne ya? Kutu açılımı arkadaşlar böyle on beş kutuyla oldu. Sinirlenmeyin arkadaşlar, daha böyle kutu açılımlar gelecek. Son megamız. Buradan oha, hiçbir megadan karakter vermedi. Ama iki karakter verdi arkadaşlar. Üst üste iki karakter. Oha daha kutumuz varmış ki. Bir büyük kutu lan. Oha daha var var. Daha varmış. Allah'ım sen bir karakter ver.
Arkadaşlar ben taktiğimi uygulayacağım. Ben bu taktiğimi uygulayacağım. Hele bak ya, iki karakter yeni. Bunu uygulayacağım arkadaşlar. Bu karakter çıkarma taktiği değil arkadaşlar. İki karakter üst üste. İyi. Ben bu bek- beklemezdim Supercell'den bunu. Hadi lütfen bir karakter. Hadi buradan bir altı. Arkadaşlar Daryl'la Piper verdi, Supercell vermez. Ben Supercell'i tanıyorum. Bunu da alak. Kolta verek. Nerede nerede altımızda alak. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Kutu açılımı böyle oldu. Ee, iki karakterle tamamladık. Nerede ya? İki karakterle tamamladık arkadaşlar videoyu. Şimdi sinirlenmeyin arkadaşlar. İki karakter. Ama güzel arkadaşlar. Hem Piper hem Daryl verdi. Gördüğünüz gibi Daryl verdi ve Piper verdi. Arkadaşlar bakın karakterlerini size göstereyim. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, sekiz bit, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, ondan sonra Daryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, Nani, Edgar, Mortis, Tara ve Max ve Gale var arkadaşlar. Böyle bir karakter. kırk taşımız da var arkadaşlar. Şu an ben kırk taşı ne yapacaktım? Bu yazlıkta Jesse'yi alacaktım ama bunu almayacağım. Dediğim gibi bu video otuz like gelirse arkadaşlar bu tür kutu açılmanın devamı gelecek. Kaç? on beş kutu vardı arkadaşlar. on beş kutudan iki tane karakter verdi. Yine güzel iş yapar. Arkadaşlar dur, benim bir yan hesabımda kutu vardı. Bakayım açılmış mı ona bakın. Bir bekleyin bir saniye. Arkadaşlar kutu yokmuş. Baktım. Kutu yoktu arkadaşlar, baktım. Bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.